Maviyi sattım, bak bundan geldi.
Aldın mı?
Onu mu?
Aldın mı alacağım dediğin arabayı?
Yok, bu başka. Başka aldım.
Başka araba almış. Evet.
Sattım.
Bizi izleyenler arabayı da
Hayırlı olsun.
Sizin sayenizde arabayı sattım.
satıyor. Araba da alıyor. Anlat abi.
Çok güzel izliyorlar sizi. Beğeniyoruz. Biz de beğeniyoruz. Ben de devamlı izliyorum.
İzliyorsun abi. Sok
Sizin şeylerinizden de araba alıyorum ben.
Öyle mi?
Tabii.
Evet.
İz-
Faydalarını görüyorsun. Sokak izlerini izleyin, kazanın. Abim de.
Şimdi az önce birisi daha gelmişti. Yine YouTube'da şey yapıyor ama ben ona hiç şey yapmadım. O yanımdaki polis arkadaş yaptı şu.
Evet.
Reklamını yapınca. Yok dedim, ben sokak izlerini bekliyorum dedim.
Evet.
O güzel.
Evet. Teşekkür ederiz abi. Ne mutlu bize.
Biz de teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ne
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
mutlu bize.
Allah kaza bela göstermesin.
Sokak izlerini izleyin, kazanın. Burada siyah bir tane Megane var.
Megan. Megan üç.
Güneşten böyle parlıyor abi. Bak güneş güneş nasıl parlıyor. Bu arabadan biraz bahset abi bize.
Benim arabam Megane üç. iki bin on iki model. iki bin on üç görünümlü. Ee, boyasını, tavan harç komple yeni yaptım. Ön takım yeni, motor yeni, şanzıman yeni. Gördüğünüz gibi ön farlar da yeni.
Parlıyor abi.
Çok çok masraf ettim.
Şuna, şuna baksana ya.
Şu anda e,
Şuna bak şuna. Ya ay abi gel bak nasıl parlıyor. Bak buralara bak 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 şuralara bak. Abi müthiş araba görünüyor böyle.
beş yüz doksan beş yazdım. Ben fazla indirmiyorum biliyorsun. O maviyi sattım. Hatırladın mı Hyundai'yi?
Evet evet hatırlamaz mıyım abi? Hep çekim çekim yapıyorsun.
E, dört yüz ona sattım. Şimdi mesela bunu e, beş yüz doksana vereceğim. Allah izin verirse.
beş yüz doksana beş bin lira mı düşürüyorsun abi?
beş bin lira düşüyorum. O maviyi e, siz çekim yaptıktan sonra e, dışarıdan anahtar ben öyle sattım.
Çok iyi abi. Faydamız olduysa size.
Olmaz mı? Abone oldum zaten ben size.
Fayda. Ee, arkadaşlar e, çektiğimiz
Çok çok faydası var. Sokak izlerini ben devamlı izliyorum.
evet teşekkür ederiz abi.
Aboneniz oldum. Çok memnunum ben.
Evet. E, bu çektiğimiz araçlarla ilgili fiyat bilgisi olan yorumlara yazsın arkadaşlar. Aynı zamanda bizimle ilgili satış yapan arkadaşlarımız lütfen yorumlara çektik abi.
İnşallah bunu da satarım.
İnşallah artık bizi yani inşallah abi.
Ondan sonra Darıca'ya misafirim olursun. Cağ kebabı ısmarlarım size.